Belgesellerde verilen felsefenin genellikle adamı böyle ateizme doğru böyle götüren bir özelliği var. İşte kainattaki özellikleri, bak işte Allah yok, bak bunun sebebini bulduk gibi bir kafa. Ki bak diyor ki arılar doğanın demiş, işte buradaki alan kaynak. Sinirlendim ya. Ya hani insan şirke yürür, ayağa kayar düşer. Ya şirke depar atmak nedir ya? İlk kez gelenler kim, bir elini kaldırabilir mi? Tamam, güzel. Diğerleri önceden gelmiş. Burayı böyle ilk bulduğumda çok zorlandım diyen biri var mı? Ne kadar sürdü mesela bulman?
Profil AVM olarak tarif ettiler.
Evet.
İçeri girdim. Sözel Köşkü nerede dedim.
İçeride.
Profil AVM'de. Güvenlikler kenara aldı beni. Beklettim falan.
Niye?
<laughs> Yok öyle bir yer falan dedi.
He. Allah Allah, ilginç. Evet, başka kim vardı orada zor bulan? Tüm Şişli'yi gezdin. Akıllı, şuurlu bir adam işte. Bak şimdi. Konu biraz onunla alakalı beyler, geliyor. Şimdi abicim felsefe, özellikle bu belgeselleri izlerken biliyorsunuz bizi zehirliyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Ama felsefenin, yani daha doğrusu belgesellerde verilen felsefenin genellikle adamı böyle ateizme doğru böyle götüren bir özelliği var. Böyle bize sürekli onu böyle empoze etmeye çalışıyor. İşte kainattaki özellikleri anlatıyor ya abi. İşte kainattaki özellikleri, bak işte Allah yok, bak bunun sebebini bulduk gibi bir kafa. Hayvanlarla ilgili belgesellerde de bize verilmeye çalışılan şey bu hayvanların bir Allah'ın kontrolü altında olmadığı ve bunların böyle bir sevki tabii ile, yani içgüdü ile böyle hareket ettiklerini, mesela arıları anlatıyor. Ne diyor? İşte için içgüdü vesilesiyle böyle olmuştur. İçgüdü böyle. Hatta İmam Hatip'te bir olay oluyor. İşte felsefe hocası da danmış bunlara. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. İçgüdü. İşte hayvanlardaki mucizevi hareketleri anlatıyor. İçgüdü, içgüdü, içgüdü. İşte hayvan bunu içgüdüyle yapıyor filan. Bizim de Batur Alp diye bir arkadaş var. Kalkmış ayağa. <laughs> Hocam demiş ya, içgüdü, içgüdü, içgüdü. Allah'ınızı severseniz söyleyeyim, bu hayvanı içeriden kim güdüyor hocam demiş. Tabii hoca artık orada istifasını <laughs> verdi mi bilmiyorum ama yani aslında dikkat ettiyseniz hani Allah'ı inkar etmek için kullandıkları o kelimenin içinde bile bir Allah var. Bak, iç güdü. Anladın mı? İç güdü. İçeriden bir şey güdüyor. Ama buna Allah dediğin zaman iş biraz, fatura biraz kabarıyor. İşte bir takım şeyler haram, bir takım şeyleri farz yapman lazım. Namazda, oruçta, ibadette, zina yapma, gıybet yapma. Hani bir sürü şey geliyor. Ama ona içgüdü deyince içgüdü benden herhangi bir namaz niyaz bir şey istiyor mu? İstemiyor. O yüzden biraz böyle ideolojik şu andaki belgesellerin çoğu. Evet, geliyoruz şimdi meselemize. Bediüzzaman Hazretleri'nin zamanında da demek ki aynı mesele var ki diyor ki sevki tabii değildir bu mesele. Bir nevi ilhamı fıtridir. Onlar içgüdü olduğuna inanıyor. Hayvanlardaki bu muhteşem hareketleri biz ne inanıyoruz? Allah'ın sevkiyle, Allah'ın ilhamıyla olduğuna inanıyoruz. Bir nevi ilhamı fıtri olarak insan ve hayvanı kaderi ilahi sevk ediyor. Saika. Mesela kedi gibi bazı hayvan gözü kör olduğu vakit, bak gözü kör olmuş kedinin, ne yapıyor belgesellerde izliyorsunuz. O sevki kaderiyle, kaderin Allah'ın onu sevk etmesiyle gidiyor gözüne ilaç olan bir otu buluyor, gözüne sürüyor ve iyi oluyor. Abi dikkat ettiniz mi? Kedinin özelliği ne? Kedi kör.
Anlatabildim mi? Kör. Gözüne ilaç olacak, şifa olacak bir otu buluyor. Gözüne buluyor, gözüne sürüyor. Yani bir kediden beklenebilecek şeyler mi bunlar? Değil. Peki meselede ne var? Çıkmayalım dinden. İçgüdü değil, bir sevki tabii var. Allah'ın onu bir sevk etmesi var. Devam ediyor. Birinci örneğimiz tamam mı kardeşim? Hem ruy zeminin sıhhiye memurları, sağlık memurları kim olabilir? Sıhhiye memurları hükmünde bedevi hayvanatın cenazelerini kaldırmakla vazifeli kartal gibi akülüllahım yani etobur kuşlara bir günlük mesafeden bir hayvan cenazesinin vücudu o sevki kaderi ile o hissi kablel vuku ilhamıyla o saika ilahiyle bildirilir ve bulurlar. İzlemişsinizdir belgesellerde. Kartal bir yerlerde süzülüyor, uçuyor, gidiyor. Başka bir yerde de kilometrelerce uzaklıkta bir yerde de bir tane hayvanın leşi çıkıyor meydana. Bir tane hayvan ölüyor. Eceliyle veya başka bir şeyle. Ne oluyor? O giden kartal kilometrelerce uzakta, yani ne görebilir, ne kokusunu alabilir, ne duyabilir, alakası olmayan bir yerde uçuyor. Bir anda kartal yönünü değiştirip oraya gidip bir ilham ile, bir sevk ile ne oluyor? Kartal yönünü değiştiriyor ve gidiyor. O leşin oradan alınması lazım. Alınmazsa ne olur? Değil mi? Kokar, bazı bakteriler türer, kötü şeyler olabilir. Demek ki hayvanları Cenab-ı Hak sevk ediyor. Özellikle bakın arıyla alakalı çok enteresan meseleler var burada. Bak diyor ki yeni dünyaya gelmiş bir arı düşünün. Ömrü ne biliyor musun? Yani birinci gününde, hayatının birinci gününde çıkmış yani şeyden. Havada bu arı, bu bal arısı bir günlük mesafeyi gidiyor. Bir günlük mesafe, 24 saatlik mesafeyi gidiyor ve havada izini kaybetmeyerek o sevki kaderi ile, içgüdüyle değil ve saikanın ilhamıyla dönüyor, yuvasını buluyor. Şimdi kardeşim Şişli'yi dolaştım dedin değil mi? Akıl var, şuur var. Aynı şey bizim başımıza da geliyor. GPS'leri açıyoruz. Ulan az mı GPS'e küfür ettiniz? Hadi itiraf edin. Ulan işte ben Google Maps olacaksın sen. Abi geç Yandex'e bırak bunu ya filan. 2 dakikada satıyoruz değil mi GPS'i? Bak GPS kullanıyorsun. Akıllısın, şuurlusun. Adres belli, yol belli, yordan belli. Telefonla arayabiliyorsun. Burayı bulmak için ne kadar uğraşıyorsun? Abi bak yaşı bir gün olan bir arıdan bahsediyoruz. Bak kaç yaşındasın? Yanlış anlama, hepimiz böyleyiz. Yani biz de bütün adresleri tık diye bulmuyor. 16 yaşında akıllı, şuurlu, 33 yaşında akıllı, şuurlu bir adam bile bir yeri bulurken bu kadar zorlanıyor. Ama yaşı bir gün olan bir arı 24 saatlik mesafedeki yere gidiyor. Oradaki bir takım çiçeklere konuyor ve daha sonra yolunu kaybetmeden bir yaşında değil bak bir gün yaşında ve geriye dönüyor. Abi biz çocuğu ekmeğe gönderiyoruz ya. 5-6 yaşında çocuğu ekmeğe arka mahalleye gönderiyorsun. Çocuk geri gelmiyor ya. Bu çocuk akıllı, şuurlu. Nasıl oluyor bu iş? Demek ki Cenab-ı Hakk'ın bir müdahalesi, Cenab-ı Hakk'ın bir sevki, ilhamı söz konusu. Yoksa arı bunları nasıl yapsın? Bakın arılarla ilgili çok ilginç şeyler söyleyeceğim size. Albert Einstein ne diyor biliyor musunuz? Bakın çok ilginç bir tespit. Eğer arılar yeryüzünden kaybolursa insanın sadece 4 yıl ömrü kalır. Ne demek istiyor? Ekolojik dengenin içinde arının vazgeçilmez bir yeri var. Hani ya ne var arı ya falan diyorsun ya. Kardeşim onu o çiçeklerin döllenmesinde o kadar meyvelerin ağaçlarının döllenmesi o kadar büyük vazifeleri var ki bak diyor ki arılar doğanın demiş işte buradaki alan kaynak. Arılar en büyük mucizelerden biridir. Sinirlendim ya. Yani doğa kelimesinde biraz sıkıntı var, anladın mı? Hani kendi kendine gibi bak doğa. Hatta işte bir tane meyve suyu markası var. Ben onun ismini söylemeyeceğim reklama girmesin. He? Copy, pardon. <laughs> Copy, Coca-Cola Company, tamam mı kardeş? Her şeyi söylüyorum burada. Arkasında yazan şey gerçekten çok ilginç. Belki hani abi gerçekten bize bilinçaltından kardeşim o çizgi filmleri izletiyorsun ya evladına. Hani biz o çizgi filmleri izledik. Mesela Şirinler çizgi filmini kim bilir? Evet. Şirinlerin içinde bize neyin verildiğini biliyor musun sen? Ne istiyorsan, ya bir çocuğun zihnini kirletmek için ne istiyorsan hepsi var kardeşim. Bak şimdi ya Şirinler'de komünizmle alakalı böyle belli bir takım düzenleri veriyorlar alt taraftan. Çok girmeyeyim ona. Meyve suyunun kapağını okuyorum bakın. Tamam mı? Bu üründeki meyve suyu size Cenab-ı Hak tarafından demiyor. <laughs> Bu üründeki meyve suyu cömert meyve ağaçlarının. Kimmiş cömert? Allah mı? Meyve ağaçlarının. O ağaçlara kucak açan toprağın. Allah yok bak şu ana kadar. Su veren yağmurun, onlara yaşam veren herhalde Allah diyecek güneşin. Ya hani insan şirke yürür, ayağa kayar düşer. Ya şirke depar atmak nedir ya? Güneşin sayesinde üretildi. Doğa ona hak ettiği saygıyı göstermenin, emek harcamanın, onu sabırla beklemenin karşılığını bize birbirinden güzel, birbirinden olgun, birbirinden tatlı meyvelerini sunarak verdi. Kapi'nin lezzetinin kaynağı olan Cenab-ı Hakk'a, Kapi'nin lezzetinin kaynağı olan doğaya sonsuz teşekkürler diyor. Teşekkür, şükür. Anlatabildim mi? Ya bunun gibi daha neler var abicim. Hani abi ortalık niye böyle çok pislik oldu ya? Ahir zaman günahlar filan kardeşim. Daha bunun gibi neler var? İşte bu sohbetler böyle biraz bilinçlenmemizi sağlıyor. O yüzden hani burada toplanıyoruz. Ve bakın işte bunu diyor. Arılar doğanın en büyük mucizeleri diyor. Yani Allah dese burada olay çıkar değil mi? Hani belki buradan bile yatır ya abi ne oluyor yer dersin. Yaklaşık 130 bin farklı bitkinin ve meyve ağaçlarının türünün çoğalmasını sağlar. Yani o hani arı gidiyor çiçeğe konuyor, işte polenler onun vesilesiyle transfer oluyor ya başka bir yere. Erkek dişi mevzuları. İşte çilek meyvesine kadar birçok meyvede ve birçok çiçekte bunların bu polenleri taşımasıyla çoğalıyorlar, dölleniyorlar. Anlatabildim mi? 130 bin tane farklı bitki türü eğer döllenemezse ne olur? Bitkilerin hayatı bittikten sonra hayvanların ve insanların hayatı da biter. Albert Einstein 4 sene veriyor kardeşim. Anlatabildim mi? Peki arı Kur'an-ı Kerim'deki yeri nedir? Sure ismi midir kardeşim? Ve ne der? Rabbin ona vahyetti, Rabbin ona ilham etti der Kur'an-ı Kerim'de. New York Devlet Üniversitesi'nin biyologları arılar üzerinde yaptıkları bir incelemede yüzlerce arının kovanın De iç ve dış kısmında durarak hava dolaşımını sağladıklarını görür. Kardeşim içerideki arıların, yavru arıların arı haline gelebilmesi için içerinin derecesinin 35 derece olması lazım. Ve içerideki hava sıcak veya soğuk olduğu zaman oradaki arıların kanat çırpışlarıyla, hava akımlarıyla birlikte ne o 40 dereceye çıkıyor ne 30 dereceye düşüyor. İkisinde de içerideki arıların ölmesi söz konusu. Yani düşünsene, sizce burada yani akılsız ve şuursuz olan arıların böyle bir şey yapmasında Allah'ın bir ilhamı, bir sevki kaderisi yok mu kardeşim? Yani hiç düşündünüz mü? Ulan bu arı ne yapıyor? 42 günlük yaklaşık bunun ömrü var bir arının. Ne yapıyor? Kilometrelerce yol yapıyor. Gidiyor, geliyor, o balık oradan o çiçekten alıyor, bu çiçekten alıyor, geliyor, bal bırakıyor. Ne yapıyor bu arı ya? Niye bana hizmet ediyor? Bir düşündünüz mü arkadaşlar? Arı bize hizmet ediyor. İnek sütüyle, tereyağıyla, peyniriyle, yoğurduyla, derisiyle, etiyle, işkembe seviyorsan işkembesiyle, dalağı var, böbreği var, her şeyiyle bize hizmet ediyor. Düşündün mü ya? Sen geri zekalı mısın hayvan? Hayvan herif. <laughs> Sen gerizekalı mısın hayvan herif? Neden bize hizmet ediyorsun diye bir düşündün mü? Kardeşim bu kainatın merkezinde sen varsın. Bütün mahlukat sana hizmet ediyor. Senden de Allah'a hizmet etmen bekleniyor. İbadet etmen bekleniyor. Meseleyi biraz uyansana. Yoksa bu arı bunları düşünecek mi? Mesela o altıgen yapısındaki arının yapmış olduğu, dikkat ettiniz mi kovanlara? Mükemmel bir geometri var ve tam simetri. Bir grup arı buradan başlıyor kovanı yapmaya. Hani şunu çerçeve gibi düşünün. Bu mesela kovan olarak düşünün. Bir grup arı buradan başlıyor, bir grup buradan başlıyor, bir grup buradan, bir grup buradan başlıyor. Ve matematiksel olarak hesaplanıyor. En az bal mumu kullanılarak yapılabilecek düzen ve en hikmetli olanı altıgen şekli olması. Altıgen, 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 altıgen başlıyor. Ortaya geldiklerinde buluşuyorlar. Ve ortaya geldiklerinde en ortadaki altıgen şekli de diğerleri gibi aynen simetrik ve muntazam. Yani bütün, sanki şöyle gelmiyor mu size de? Bütün bu arıları kontrol edip buradan başlatanın buradakine matematiksel olarak uyum içinde olması için bütün grup arıların bir sevki kaderiyle matematik mi biliyor, ne okumuş, hesaplamaları mı biliyor, açıları mı biliyor, anlatabildim mi? Bir sevki kaderi oldu, çok açık değil mi beyler? Avustralyalı böcek bilimci, entomolog Erol Hasan'a göre çiçeklerin fermente olmuş balözlerini içen bal arıları. İlginç bir şey. Fermente olmuş ne demek? Heh? Mayalanmış. Biraz daha açık konuş. Kafa yapıyor. Tamam mı? Hani kafa yapıyor. İçince işte o bira mira nasıl oluyor? Fermente oluyor. İşte şarap neyden oluyor? Üzümden. Anlatabildim mi? İşte bunlarda da çiçeklerin fermente olmuş balözlerini içen bal arıları var. Bunlar da artık günahkar arılar mı dersin bilmiyorum. Bunlar ölebilirler, uçarken daha çok kaza yapabilirler. Kovandaki yeşil aycı arılar diyor burada, tarafından kapı dışarı edilirler. Yani o şeyleri, fermante olmuş çiçekleri kullanan bal arıları, içerideki inanılmaz bir hiyerarşik bir yapı var. Kraliçe arı falan o muhabbetleri biliyorsunuz. Ve dışarıya atılıyor. Yani arılarla ilgili çok samimi söylüyorum. Şöyle bir ansiklopedi yazsan yazarsın. Ben biraz araştırdım. Ya neler var ya. Hani neden bir sureye ismini verdiğini onları araştırınca, onları okuyunca öğreniyorsun. Ya Düşünsene bak, arı, bal arısı uçuyor. Üstünde hem dünyanın en tatlı, en güzel şeyi var, bal var, hem zehir var. Ya ne alaka diyorsun ya? Ve vücudundaki zehir kendisini zehirlemiyor. İlginç değil mi kardeşim? Sizce arının yapmış olduğu bütün bu faaliyetlerde bir sevki kaderi damgası çok açık ve net bir şekilde gözükmüyor mu? Mesela ağzına bir lokma atıyorsun. Cebinde yiyecek bir şey olan var mı? Herhangi bir şey. Yan masadan. İçeride biri tıkanıyormuş. Kardeşim gel buraya. Böyle bir ağzına atar mısın? Çiğne ve yut. Hunharca. Nerede şu an, burada mı? Gidiyor mu? Gönder. Gönder. Gitti mi? Tamam. Teşekkür ederim. Oturabilirsin. Bunu da yerine koyabiliriz. Vücudumuzda da bir sevki kaderi var. Yani hayvanlarda böyle bir sevki kaderi olduğu gibi cansızlarda da böyle bir sevki kaderi var. Nasıl oluyor bu? Şimdi ağzına attın. Ya kardeşim kalbe giden veya göze gelen element, bunların ayrıştırımı, yani vitaminlerin dağılımı, bütün bu vücudundaki faaliyet. Ya şu anda kalbimiz deliler gibi çarpıyor. Sen mi kan pompalıyorsun veya dalağın vazifesi, karaciğerin 300'den fazla vazifesi var. Ya hangi birinden haberdarsın ya? Biz ağzımıza atıyoruz, geçiyoruz abi, hiçbir şeyden haberimiz yok. Nereden girdi, nereye gitti, vücutta işte ne zaman asit salgılandı, işte yemek yerken nefes borusuyla bu işin karışmamı ben mi tık ayarlıyorum ya, hiçbir şey yapmıyoruz. Vücudumuzda Cenab-ı Hakk'ın bir sevki kaderisi var. İçgüdü değil bunlar. Ver abim videoyu, sindirimle alakalı videoyu. Uğurcuğum oynat vardı bir ara, biliyor musunuz mu onu? O jenerasyon burada mı?
Sindirim, vücut için önemli besinlerin mide-bağırsak sistemi tarafından geri alındığı ve kullanılmayan gıdaların kimyasal olarak değişerek atıklara dönüştürüldüğü bir süreçtir. Mastikasyon ya da gıdaların ağızda çiğnenmesi sindirimin ilk aşamasıdır.
Az önce attı.
Tükürük sindirimi başlatır ve çiğnenen gıdaları yumuşak kütlelere ya da bolusa dönüştürür. Tükürük bolusu kayganlaştırarak yutulmasını ve boğazın arkasından yemek borusuna kaymasını kolaylaştırır.
Nefes borusuna karışmadı.
Bolus mideye girmeden önce yemek borusu büzgen kasından geçer. Midenin içine hidroklorik asit salgılanarak büyük gıda moleküllerini küçültür ve bolusu sıvılaştırır. Artık kimus denilen sıvılaşan bu bolus daha sonra pilorik büzgen kasından geçerek ince bağırsağın ilk bölümü olan duodenuma girer. Burada pankreastan, karaciğerden ve safra kesesinden enzimler salgılanır ve kimusu kolayca emilebilen ve vücut tarafından kullanılabilen daha küçük elementlere parçalar.
Haberiniz var mı beyler? Kendi kendine mi oluyor bunlar?
İnce bağırsak, kıvrımlı iç mukus ve villus denilen küçük, parmak benzeri çıkıntılarla kaplıdır. Villus sindirilen gıdaların kan dolaşımına girmesini sağlar. İnce bağırsaklar aynı zamanda bütün besinlerin ve vitaminlerin emildiği yerdir.
Kimus, ileoçekal kapaktan geçerek kalın bağırsağa ulaşmadan önce 6 metreye kadar olan ince bağırsakta ilerleyebilir.
Tamam, dur dur. Vilius Milius diyor. Ne diyor?
Kalın bağırsak.
Haberiniz var mı? Bak az önce attın ağzına. Bütün burada ve bu çok özet bir şey ha. Çok özet yani. Daha neler oluyor vücudumuzda. İşte Cenab-ı Hakk'ın bir sevki kaderisi var kardeşlerim. Şimdi kuşlara gelelim abi. Acayip bir sevki kaderi var. Göçmen kuşlar bir yolculuğa çıkıyorlar arkadaşlar. Yılın işte belli mevsimlerinde bir yerden bir yere gidiyorlar ve çok uzak mesafelere gidiyorlar. Bakın arkadaşlar, biz arka mahalleye gidip gelemiyoruz. Kardeşim Şişli'deki bu mekanı bulurken zorlanıyor. Ama bıldırcın, sığır ve sığırcık kuşu 7000 kilometrelik bir yolculuk yapıyor, bir göç yapıyor. Nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gidiyor. Kaybolmadan yolunu buluyor. Tıpkı arı gibi. Orta Avrupa leyleğinin rakamı biraz daha farklı. 10.000 kilometre. Yani ne demek? Buradan en uzak yer mesela neresi? Kaç abi?
1500. Bir uçtan bir uca.
Yani bir Türkiye bir uçtan bir uca 1500 ise şöyle biraz uzatın. 10.000 kilometrelik yolu kaybolmadan bu göçmen kuş nasıl gidiyor? Tıpkı kartalın bir sevk edilmesi gibi bu göçmen kuşlar da sevk ediliyor. Ve günde 150 kilometre yol alıyor abi. Bir tane kuş vardı, albatros, 20 saat uçabiliyormuş. 20 saat rüzgarı kullanarak inanılmaz bir aerodinamik sistemi var. Yani insanlar baktığı zaman uçağa wow müthiş diyor ama kuşa baktığı zaman böyle bir durum söylenmiyor ki şimdi onunla ilgili çok ilginç bir video izleteceğim size. Rekorumuz kaç şu ana kadar? 10.000 Avrupa leyleği. Deniz kırlangıcı 25.000 kilometre abi. 25.000 kilometre ya nasıl gidiyorsun? İşte Cenab-ı Hak bu yolculuğu boyunca ona sevk ediyor. Hatta ona müvekkel meleklerin olduğu bile söyleniyor. Evet. Yani şöyle bir örnek verebiliriz. Avrupa ile bir yerden bir yere gideceksin. Nereye diyelim mesela? Hakkari'ye gideceksin. Şöyle uzak bir yer seçelim. Hiçbir tabela olmasa, hiçbir GPS, hiçbir yol gösterici, hiçbir danışabileceğin birisi yok. Yola çıkıyorsun. Yol 3'e ayrılıyor. Yol 4'e ayrılıyor. Yol 5'e ayrılıyor. Yani Hakkari'ye gidiyorum derken büyük ihtimalle yani Rusya'dan filan çıkarsın değil mi? Yani hiçbir yol gösterici olmasa. İşte şimdi biz akıllı, şuurlu insanız. Aklı ve şuuru olmayan, herhalde hayvanın aklı olduğunu, şuuru olduğunu söyleyecek bir insan yoktur dünyada. Aklı ve şuuru olmadan bir hayvan bunu nasıl yapabiliyor? Demek ki perde arkasında imtihan sırrı gereği gözükmeyen ama var olan akıl gözüyle görebildiğimiz bir yaratıcının sevkiyle gidiyor. İçgüdü yok. Şimdi şu videoyu izleyelim. 2 dakikada bilim videosunu aç.
Merhaba, 2 dakikada bilime hoş geldiniz. İlkbahar mevsimi benim için göçmen kuşların geri geldiği mevsimdir aynı zamanda. Gökyüzünde bu kuşların niçin böyle V biçiminde uçtukları daima bir tartışma konusu olmuştur. Bunu açıklamaya çalışanlar kuşların yönlerini bulmak için böyle davrandıklarını söylerler. Hatta kız kardeşim bir keresinde annemin hoşuna gitsin diye böyle yaptıklarını ileri sürmüştü.
Yok ya.
Asıl nedense enerji tasarrufuyla ilgili. Çünkü tıpkı kuşlar gibi uçakların da kanatlarının ucunda hava burgaçları oluşur ve bu hava burgaçları enerjinin boşa harcandığı anlamına gelir. İzlediğiniz görüntülerde uçağın oluşturduğu hava burgaçlarını gözle görmek mümkündür.
Kuşlar havadaki bu burgaçlarda bir kaldırma gücü olduğunu hissediyor ve bu ekstra gücü yazlık bölgelere yaptıkları uzun yolculuklarda kullanıyorlar. Öyle ki yaşlı kuşlar gençleri bu burgaçların içine alıp halatla çekermiş gibi arkalarından sürüklüyorlar. Bu hava burgaçlarının etkileri laboratuvar ortamında incelenmiş ve varılan sonuç, burgaç ne kadar küçükse uçakta o kadar enerjiden tasarruf ediyor. Çözüm, kanat uçlarını yukarı doğru bükmek. Kanatçık adı verilen bu parçalar burgaçları küçültüyor. Kıyaslama yapmak gerekirse, kanatçıksız uçakta burgaçlar büyük, kanatçıklı uçakta ise gördüğünüz gibi burgaçlar oldukça küçük. Hayret verici bir şey gerçekten. Atlas Okyanusu'nu aşan seferlerde büyük bir yolcu uçağı 2000 litre yakıt tasarrufu yapabiliyor. Aerodinamikçiler bu kanatçıklarla gurur duyuyor olmalı gerçekten.
Dikkat edin şimdi.
Ama göçmen kuşlara baktığımızda itiraf etmeliyiz ki onlar bu işi bizlerden çok daha iyi yapıyor.
Zaten birçok teknolojik bulgu işte helikopterden uçağa kadar hayvanlardan bakılarak ilham alınıyor. Anlatabildim mi? Aslında yani çok ciddi bir itiraf vardı. Hani bu iş nasıl oluyor abi? Emir ve izni ilahi havl ve kuvveti Rabbani ile umum hayvanatın melaikeden bir çobanı bir nazırı olduğu gibi kuş taifesinin de bir çobanı var. Yani bunlara müekkel bazı melekler var. Biliyorsunuz ilhamlar melek vesilesiyle, melek vasıtasıyla gelir ya. Ya işte bu hayvanların da abi bunu nasıl yapıyor, yolunu nasıl buluyor diyorsun ya. Cenab-ı Hak melekleri kullanarak bunlara ilham ediyor kardeşim. Yoksa bunun başka bir izahı olamaz. Mesela bir anneyi düşünün. Anne ne yapıyor? Evladı için yapamayacağı bir şey var mı? Değil mi? Ölümü bile gözü oluyor ki yani işte tavukla ilgili çok ilginç bir tespit var. Korkak tavuktan bahsediyor. Korkak tavuk yavrusunu himaye için köpeğin ve arslanın üzerine saldırıyor. Şimdi bu hayvan neden yavrusunu korumak için böyle bir olayın içine giriyor? Ne diyor felsefeciler? Yani muzır kısmı içgüdü var diyor değil mi? Bak burada da bir dipnot almışım. ABD'de bilim insanları emziren annelerin doğaları gereği korkusuzlaştıklarını ve yavrularını korumak için bir ayı kadar tehlikeli olabileceklerini belirtti. Kaliforniya Üniversitesi'nde bebek emziren işte bir kısım insanları alıyorlar ve test ediyorlar. Emziren kadınların kan basınçlarının düştüğünü, hormon düzeylerinin değiştiği tespit edildi. İşte bunu da işte annelik içgüdüsü olarak tanımlıyorlar. Ya bu kadın normalde hani 18-19 yaşında sağda solda gezen, çocuğu yokken çok rahat olan bir kadındı. Ne oldu ya? Ne oldu buna? Evladı olunca anneye dönüştü. Neden evladını korumak için bu kadar mücadele ediyor? Düşündün mü hiç? Annen senin gibi bir evlat yani. Evlat olsan sevinmesin diyorlar ya.
Geceliğin üstün açılıyor. Annen düşünün niye kalkıyor, uyanıyor senin üzerine. Sevki kaderi var kardeşim. O yüzden Cenab-ı Hak seni korumak için etrafında adeta böyle bir koruma meleği gibi anneni perverde ediyor. Sana bir şey olmasın diye uğraşıyor. Yemek ya, yemek ya. Ya şöyle bir filmi faz yap. Ya anne ne yapıyorsun? Manyak mısın ya? Niye zorla bana yemek yedirmeye çalışıyorsun ya? Niye ben yemek yemediğimde sen üzülüyorsun? Baksana rahatına, niye moralini boz? Düşünsene. Ya adeta Cenab-ı Hak annene hükmediyor. Anneni sevk ediyor. Çünkü insanda acizlik uzun süreler devam ettiği için eğer annesinin şefkati bir çocuğun olmazsa o çocuk yaşayamaz ki. Hadi arılarda neyse bir günde uçmayı öğreniyor değil mi? Tak çıkıyor. Biz yürümeyi ne zaman yürüdün sen kardeşim? Kaç yaşında? Var mı kaç yaşında yürüdüğünü bilen? 1, 1,5 bak. 365 gün geçiyor. Bak yürümek değil uçmaktan bahsediyorum. Farklı bir aerodinamik var orada. Arı çıkıyor. Şöyle görmüşsünüzdür belki lavralardan. Şöyle bir yapıyor. Tamam mı? Şöyle hani onu da belki böyle bir toz atmak için mi yapıyor bilmiyorum. Şöyle bir yapıyor. Vızz uçmaya başlıyor. Öyle kolay bir şey değil oğlum. Ama insan geldiği zaman birçok şeyi öğrenmeye muhtaç olarak geliyor. Yani etrafında annesi olmazsa bir bebek dünyaya geldiğinde şöyle durduğunu düşünsenize. Ne yapacak bu çocuk? Ölecek gidecek. Ama etrafına Cenab-ı Hak annesini bir koyuyor onu. İşte al sana kardeşim sevki kaderi. Herhalde mesele anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani son olarak şunu söyleyelim. Cenab-ı Hakk'ın inanılmaz, tam manası da anlaşılmaz bir kudreti var arkadaşlar. Yani ben düşündüğüm zaman bazen kafayı yiyorum. Sığıştıramıyorum ki zaten sınırsız bir şey sınırlı bir akla sığmaması herhalde sizce de mantıklıdır. Ama Cenab-ı Hakk'ın nasıl bir kudreti var ya? Bak bir belgeselde izledim. Denizin kilometrelerce dibinde, hatta Mariana Çukuru ile alakalı bir şey izledim. Mariana Çukuru yeryüzünün en derin yerlerinden bir tanesi. Metreden bahsediyor. 11 kilometre yere iniyorsun. Orada balıklar yaşıyor abi. Ve karanlık, güneş ışığı bile gitmiyor. Ve bir belgeselde izledim. Karanlık ya, güneş ışığı yok ya. Acayip bir basınç var orada. Yani bir insan orada bir saniye bile yaşayamaz. Anında dağılır gider. İnanılmaz bir basınç var. Suyun bir basıncı var. Ve orada o hayvan o basınçtan etkilenmeyecek şekilde hayatına devam edebiliyor. Ama her yer karanlık. Üzerinden hani bir arabanın farları var ya, üzerinden abicim şöyle bir far var. <laughs> Önünü aydınlatıyor ya. Yani Allah daha varlığını bize nasıl göstersin? Şimdi düşün. Denizin dibindeki balıkları idare eden, onların yemesi gereken bitkileri idare eden, efendim bir yandan kuşların aerodinamik sistemlerini idare ederken yeni dünyaya gelen lavralardaki arıları idare edip insanların hizmeti için balı idare eden ve arıları 130 bin bitkinin imdadına göndererek bitkilerin ve hayvanların ve insanların imdadına yetişen bir Allah. Şu anda kardeşimin aklından geçen suali duyan, kardeşimin kalbindeki gönül yarasını bile duyan ve 7 milyar insanın aklından fikrinden geçen hepsini aynı anda duyan ve denizleri ve yıldızları ve gezegenleri çeviren bir güç ve tasarruf. Nasıl bir güç?
Böyle bir güce karşı secde edip Rabbim demek çok büyük bir şeref değil mi? En ince hatıratı kalbini duyan bir Allah var. Hani bazen böyle duaların kabul olunduğunda veya böyle bir hani güzel bir olay yaşadığında Allah'la böyle güzel bir bağ kurduğun böyle olaylar olur ya. Ya Allah'ım beni duyuyorsun dediğin anlar olur ya. Kardeşim yani kainatı idare eden bir Allah senin kalbinden, aklından geçeni duyup sana cevap veriyorsa ona nankörlük yapma. Anlatabiliyor muyum? Emir ve yasaklarına dikkat et. Kafa tutulmaz ya. Böyle bir güç sahibi bir Allah kafa tutulmaz. Hele hele elinde cehennem gibi bir azap diyarı varken bir insan keyfe ma yaşa yaşıyorsa, Allah'ın emir ve yasaklarına dikkat etmiyorsa yani tebrik etmek lazım. Yani yürek mi yedin? Nasıl oluyor bu iş? Nasıl göze alıyorsun? Korkmuyor musun ya Allah'tan? Korkmuyor musun? Evet, bizim de hayatımızda perişan olduğumuz dönemler oldu ama Rabbim bizi bırakmadı. Rabbimiz bize darılmadı. Yani şöyle bir yaptığınız, herkese söylemiyorum, isteyen üstüne alsın. Yaptığım şerefsizlikleri bir düşünün. Yani Allah'a karşı nankörlükleri, ben Allah'ın huzurunda böyle bir günah girerim, ne şerefsiz adamım ben dediğiniz şeyleri hatırlayın. Allah sizi helak etmedi. Etse kimse bir şey diyemez. Başka birisi yok zaten kardeşim. Allah seni helak etmedi. Allah sana darılmadı. Allah seni bırakmadı. Bak bugün buradayız ya. Ne işin var burada ya? Gitsene oğlum İstiklal Caddesi'nde takıl. Karılar var, kızlar var, alkol var. Vur kafayı ya. Çek esrarı kardeşim arkadaşlarla. Ne işin var böyle gelmişsin 200 tane erkek muhabbet, çorap ter kokuyor içerisi. Ne yapıyorsun yani? Niye buradasın? Bir düşün, bir tart. Burada bir nasibin var. Allah buraya gelmeni istiyor. Belki bir şeyleri almanı istiyor. Değil mi? Buraya bir şey vermeye gelmiyoruz. Ben size anlatıyorum. Ben de şu anda bir şeyler alıyorum. Rabbim benim hidayetimi arttırır diye dua ediyorum. Bir şeyler alın. Bir tık üstüne çıkın. 5 vakit kılıyorum diye bana öyle bakma. Bir teheccüd ekle. Anladın mı? 6. vakti ekle ya. Teheccüd. Sen ne yapıyorsun? Şu gıybeti bırak. Herkes kendine böyle bir tık bir şey olsun. Bugün hani buraya evimize döndüğümüz zaman hakikaten lan şunu hallettim diyebildiğimiz bir şeyler olsun. Şimdi bir ara verelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. Fatiha.